Manesgame merkezi merhaba. Ee, yeni kanal açtığım için e, bu bölümü yeniden çekeyim dedim. <clears throat> Kusura bakmayın, sesim gitti. Ve şu an kastı nedense. Neyse, e, çözüm görecek geçtim. Bu bölümü yeniden çektim derken bu bölüm e, Team Fortress ikinin karakter tanıtma bölümü. Hayır, ölüyorum. Oo, nereden vurdu? Medic, yardım et bakayım. Aferin. Evet, ilk karakterimiz adı Scott.
Yeah, thanks, Doc.
Ee, Scott böyle bir adam. Böyle yaptığınızda otomatik ateş eder. Ama ben nedense kasıyor şu anda olabilir. İçinde. Orada Soldier roket atar. Soldier ve sürekli kafasına atıyorum ki öldü. Oo, Spike. Evet, bu karakter görünmez oluyor. Ee, neyse ben basaya gideyim. Base'e gideyim de oradan anlatayım. Bahsetmiyorum, kusura bakmayın. Evet, karakterimiz, silahları bunlar. Bu bir aslında bu onun değil. İşte hediye geldi ama aynısı. Sadece beyzbol sopası var. Neyse. Ee, özelliği şu: hızlı gidiyor. Tüm karakterlerin aksine çok hızlı. Ve havadayken space'e basıp zıpladığınızda tekrar basarsanız tek zar zıplıyor. Öyle güzel bir yanı var. Ve bu bizim basımız. Of, kastıyla. Lag var serverda. Hiç zaman değil. Neyse. Ee, en iyisi karakter değiştireyim. Karakteri anladınız siz. Yanında canlı olalım. Niye aldığımı bilmiyorum ama. Neyse, Soldier. Evet, gördüğünüz gibi roket atarı var. Onun normal silahları, ancak şöyle bir şey var. Bu ne ya? Tipe bak. Evet, gördüğünüz gibi korucu botlar ben hediye gel hediye dedim ya. Ee, şey olarak geldi. Ne diyeyim? Ödül olarak geldi. Av tüfeği normalde onun olan bu. Ve şöyle bir küreği var. Evet, karakterimiz bu. Yalnız ölürsek gelir ve ben de ölmek istemiyorum. İşte o shotgun, shotgun mı shotgun mı bilmiyorum ama Ulan dur. Öleceğim şimdi. Karakterin özelliği rocket jump yapabiliyor ama sanırım yaparsam öleceğim. Medic var mı? Evet, Spy'ı gördünüz. Oh, korktum. Ana şey. Ana demek saçma oldu ama. Diyorum. Evet, rocket jump dediğim şu olay. Yere basarsak bunu yapar. Ölüyorum zannettim de ondan oldu. Yere bakarak bunu yaptığınızda sizi yukarı doğru fırlatıyor diyecektim ki Spy öldürdü beni. Sesle ilgili bir sorun yaşarını bilmiyorum çünkü. Vay, bunu bulmuşum. Evet. Karakterin özelliği şu. Yukarı size havaya atıyor. Mesela eğer buradasınız ve buraya çıkamıyorsunuz. Şu hafifçe şuraya doğru bakarak yaparsanız şu şekilde size atar ve çıkamadığınız yerde çıkabilirsiniz. Karakter değiştirelim. Ee, üçüncü karakterimiz Pyro. Ee, sanırım şöyle yapsam daha iyi olacak. Evet. Karakterin gerçek şeyleri bunlar. Ee, ilk bunu anlattığım videoda bu silah ateş atar demiştim. Ateş atan silah. Öyle bir şey uydurmuştum. Ve şimdi buna ne diyeceğimi bilmiyorum. Ya bu silah ne denir? Ne? Sırt, sırt yakar mı? Aa, ilk kez duydum. İçerik karışacakmış. Neyse. E, mouse'un birinci bölmesine bastığınızda insanları yakan bir e, ne denir buna? Ateş fırlatıyor. Şöyle şu şekilde. İşte gördüğünüz gibi. Ben şu an bunu yukarı yapıyorum. Ve ikinci bölmesine bastığınızda roketleri falan geri teptiriyor. İnsanları da geri teptiriyor. Tepiyor. Ne denir roketleri geri tepiyor? Sensin ışınlayıcı. Evet, hadi geber geber. Kaçtı. Şu an ölüme gidiyorum. Evet. Hoşça kal ölüm. Hoşça kal ölüm de saçma oldu. Neyse. Sıradaki karakterimiz Demoman. Demoman Man. En çok oynadığım karakterlerden bir tanesi. Karakteri anlat. Şu şekilde bir jump, stick jump var. Yalnız bu çok can götürüyor. Yapsam mı emin değilim. Aa, şey.
Öl bakayım. Ölmedi lan. Neyse. Ben şu şekilde göstereyim. Bir tane de göstereyim ya. Gerek yok ona da. Evet. Gördüğünüz gibi manyak şekilde fırlatıyor. Yani <clears throat> özel bir top var. Onu bilmiyorum adını. Cidden. Bu şekilde gözüküyor. O daha çok fırlatıyor insanları. <coughs> Kusura bakmayın. Hastayım bu yaz sıcağında. Hadi bakayım. Ölmedi lan. Ee, tamam, ilk şeye gelelim. İlk önce şey stick jump, stick. Şöyle döşü, döşüyorsunuz bunları. Ardından buradan bir adam gelirken bastığınızda aha. Evet, gördüğünüz gibi bu hızlıca yapabilirsiniz. Mesela e, adam şurada bir yerde ve gidiyor. Şu şekilde buradan girip şuraya bastığınızda yere gelmeden vurabileceğinizi söyleyecektim ancak şöyle göstereyim. Havada ve havada patlayacak. Of, tam da gösterecektim şeyi. Ee, birinci seçenekteki silahımız ise ee, şöyle bir silah göstereyim hemen. Şöyle ilk başta. Şöyle uzağa doğru atıyor ve birkaç saniye sonra patlıyor. Ancak bunları <clears throat> karşınızdaki düşmana doğru <coughs> sesim kötüleşti. Kusura bakmayın. Şöyle Pyro'da göstereyim. Allah yok lan. Gösteremedim, kusura bakmayın. Ee, karşınızdaki düşmana doğru e, attığınızda ona çarptığı anda patlıyor ve bayağı şiddetli, yani kafa iki kez yaptığınızda direkt ölüyor. Gösterdik arkadaşlar. Allah. Şu anda saçma sapan bir şey yapıyorum. Size göstererek gösteremedim. Neyse, yukarı çıkarsam gösterebilirim. Pyro ise nasıl katlardan korkmayın çünkü uzaktan sizi öldürebilirler. Bu da hiç hoş değil. <clears throat> Evet. Gördüğünüz gibi diyecektim ki öldük. Berbat ettik olayı. Siz benim dediğimi anladınız. Ve sırada Heavy. Heavy ee, Heavy'nin neyi var? Heavy'nin böyle bir ne derim buna ya? Adını unuttum iyi. Bakalım. Natasha mı? Tamam, git böyle al. Adamların kafasına doğru yaptığınızda bunu adamlar çığlık atması lazım ölmüyor.
Ölmedi ya. Ah, arkamdan gitmiş. Of çocuk ya. Çocuk çünkü hiç sevmiyorum. Neyse tekrar göstereyim. Ee, şu şekilde bir şey yine değiştirmiş eşyayı. Birinci silah bu. Sandviçi yer, eğer size sandviç gelirse bunu yerseniz canınız fulleniyor. Yalnız birkaç saniyeniz duruyor. İşte normal silah bu. Yani normal bir shotgun gibi. Onu almasaydım iyiydi. Of. Yani şu şekilde kalsın. Ve sadece bu yumruk. Ben de şu geldi ve bunu kullanıyorum. Gerçek silahı da bu. Minigun. Heh, adını öğrendim yok. Minigun. İşte silahı da o. Minigun yani. Aslında bu yakından bayağı etkili bir silah. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şu yeşil yazı çıktığında adamı yaşamak zorunda. Ben de nedense lag var. Sadece ben de Allah. Ölmedi lan adam. Valla ölüyor. Dispenser var mı vardır? Varmış. Eyvallah. Burada üç yaptım neden? Çünkü İngilizce şey yapamadım. Aa, anlamadım. Aa gitmiş. Evet, gördüğünüz gibi. Bir silah çıktı. Ölmediler ya. Neyse. Diğer karakterimiz Angel. Aslında bunu en son göstereceğim çünkü çok uzun. En uzunu. Öldük. Ayakları nerede? Şu tipe bakın ya. Ee, bu da onun ilk silahı değil ama aynısı. Neredeyse aynı. Evet, birinci silah iğne atıyor. Şu şekilde. Sanırım bu ilkinden daha uzağa gidiyor. Neyse. İşte aynı silah olduğundan fark etmez diye düşünüyorum. İkinci, ikinci karakterimdeki silah ise insanların canını iyileştiriyor. Manes Game Merkez'de tekrar merhaba. Ee, aradan bir gün geçti ve siz bunu bir saniye olarak göreceksiniz. Ee, şu an Medic'in ikinci silahını gösteriyorum. Takımımızdaki arkadaşları iyileştirmenizi sağlıyor. Şu alt köşede gördüğünüz über şarj. Şu an yüzde yetmiş üç, yüzde yüz olduğunda e, sağ klikle açıyorsunuz ve e, şey oluyor, ölümsüz oluyor. Bunu yaptığınız kişi. Ben, ve ben şu anda e, bunu yüzde yüz tamamlamaya çalışıyorum. Ve Demon attı, öldük ulan ya. Kafayı yiyeceğim ya. Bu kaçıncı ölümüm tahmin edemezsiniz. Genelde sürekli bunu ben yüzde doksanlara çıkarttığımda ölüyorum. Niye ben de bilmiyorum gerçekten.
Biri sabit dursa da yapsam. Şu an yüzde kırk üç oldu. Ha bu arada söylemeyi unutmuşum. E, Medic'en mesela e, en hızlı canınızın dolma taktiği yere, yere çömeliyorsunuz. C T R'ye basarak çömelmek. Garip bir şey o da olsun. Orada denizde yaşıyorum. Belki de ondan. Ya da herkes öyle diyor. Hiçbir fikrim yok. Neyse işte şöyle yere oturduğunuzda C T R'ye basıp canınız daha hızlı doluyor. Zaten Medic'te ayağa gezdiğiniz zaman bile hızlıca canınız doluyor. Şu anda yüzde doksan iki. Bir şarj açacağım birazdan. Ve yüzde yüz gördüğünüz gibi şarj dedi. Ve silaha bakarsanız silahta garip bir şey var. Böyle elektrik, elektriksi bir şey. Ve ben bir heavy görsem direkt açarım yani. Bunu heavy olmadan bir birine yardım etmiyorken de yapabilirsiniz. En güzel yanında bu. Mesela ölüyorsunuz ve bu full. Bunu yaparak kaçabilirsiniz. Allah. Hayır yardım edeyim bari. Lan gel şuraya. Of ya, yapamadım vallahi, çok iğrenç bir şey. Ölüyorum, öldüm. Neyse gösterdim. Bu yeter ve kasıyor amaçsızca. Sırada kim var? Sırada sniper var. Sniper'da çok beceriksizim doğrusu. Hmm. Öldü. Sniper'ken heavy bile öldürebiliyorsunuz. En güzel yanında bu. Şöyle kafasına vursanız. Yeah, vurdum. Kasma bir ya, yeter. Neden kasıyor acaba? Evet, tekrar vurdum. Ee, Counter Strike oynayan varsa e, ben Counter'da çok iyiyimdir. O yüzden belki bu kadar iyiyim. Hmm, Sniper'ın sadece bu özelliği var işte. İkinci silah şöyle şu şekilde tarıyor. Bir silah ise sniper bildiğimiz. Oo, ekşi attım ama. Lan ya kasma ya. Hmm, sanırım videoyu durduracağım. Ama siz bunu yine anlamayacaksınız. Ben videoyu durduruyorum. Eğer kasmazsa tekrar başlatacağım. Ya yerine dur. Şunu öldüreceğim.
Ya bir öldürseydim, gösterseydim iyi olacaktı. Neyse, bunu geçelim o zaman. Evet, sana sırada spy'ımız var. Karakter değiştirebiliyorsunuz şu şekilde. Yeah, vurdum. Neyse, dördüncü sırasında karakteri değiştirmek için şey var. Ee, sağ klikle şey yapabiliyorsunuz. Ee, görünmez olabiliyorsunuz. Ben görünmez olup aralarına sızacağım. Ve ee, onların taretlerini falan kıracağım. Böylece takımım kurtulmuş olacak. Neyse, şimdi hadi gidelim. Kaç kaç kaç, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Evet, şu da bizden, gördüğünüz gibi belli oluyor. Şu şekilde bak, e, bakın sağ sol üstte e, onun canı yazıyor. Bozamadım ya, yok böyle bir şey. Aa, yaktı. Neyse, gösterdim işte, bu kadar. Ee, başka bir özelliği yok. Ve sıradaki engineer ama tabii tabii. Ben videoyu durduruyorum. Tekrar geri gelirim. Tabii siz bunu yine anlamayacaksınız. Bir saniye olarak gözükecek. Evet, tekrar geri döndüm. Ee, keşke yapsaydım. Şu an baştan başlıyorum. Mesela ilk başta strateji olarak strateji olarak e, dispenser kuruyoruz. Çünkü dispenser bize e, cephane ve sağlık veriyor. Bu engineer'da <clears throat> şu sağ alt köşede gördüğünüz demire dönüşüyor. Sanki biri roket attı gibi geldi. Ben sesi kısayım da benim sesimi daha iyi duyun. Hmm, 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 hmm. Zaten sonunda ses. Yani şimdi tamamen gitti. Sadece benim sesimi duyacaksın. Ne kadar güzel. Çok bencilim ya. Ee, dispenserımız kuruldu. Gördüğünüz gibi sağ alt köşede çıktı. Kuşları.
Gördüğünüz gibi e, of, adam kafasını dağıttı. E, birinci silah normal shotgun, iki taramalı olabiliyor şöyle bastığın zaman. Ama tek tek dağıtıyor şöyle. İyi bir silah. Üçüncü de işte bıçak yerine kullanılan şey. Bunların üzerine vurarak e, seviyelerini arttırabilirsiniz. Mesela şu anda iki yüzde yüz yetmiş beş ve seviye arttı. Ama ben yaptıkça azalıyor ve tekrar doluyor dispenser sayesinde. Dispenser olmasaydı böyle bir tane şey yapıp kalacaktım. Bunların ikinci hali böyle bir şey. Üçüncü halinde bozuk ekleniyor. Of, dağıttı kafamı. Son yüz doksan bir ve bitti.
Alert! The control point is being captured.
Ee, işte taretin son hali bu. Böyle buzlukalı, makinalı tüfekli falan. Bunda da bir şey eklenmiyor. Daha doğrusu yanına bir şey ekleniyordu sanırım. Hatırlamıyorum. Bakalım ne olacak. Evet, hiçbir şey olmadı. Sadece daha öküzümsü gözüküyor. Oha be. Çok ayıp ya. Girişte aynı şekil koysana.
Alert! The control point is being contested.
Onda böyle işte. Şöyle vurarak onun da seviyesini arttırabilirsiniz. Bu bölümden bu kadar. Team Fortress indirmek isterseniz Steam bedava oyun indirme ya da indirmek videosunu izleyerek öğrenebilirsiniz. Işınladı.
By sapping my dispenser.
Spa- e, gördüğünüz gibi ben yapamadım ama adam çok hızlı bir şekilde yaptı. Neyse. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, isteğiniz olursa yaparım. Söylemeniz yeter. Minecraft videoları gelecek ama ne video çekeceğim bilmiyorum. O yüzden kararsızım. Spy. Oh. Yavaş evladım. Gördüğünüz gibi taramalı silah kullanalım. Neyse, yapamadık. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Subscribe etmeyi unutmayın. Bu videoyu like etmenizi sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.